Selam arkadaşlar. Bugün bir anımı anlatacağım. Şimdi benim bir sınıf arkadaşım var Sinan diye, bu çocuk en ufak şeyinde bile üç at dalga geçen bir çocuk. Sinan'ın boyu bir nokta altı, benim yüz altmış beş ve biraz da zayıf bir çocuk, yani yaşıtlarının yanında toz gibi kalıyor. Ama buna rağmen herkes ondan çekinir çünkü çevresi aşırı geniştir, başkalarının Instagram hesaplarına falan girebiliyor ve aşırı egodur. Her şeyde o lider, illa onun istediği olacak, her şeyi o yönetecek ve gereksiz fazla atarı var ama bazen muhabbeti hoş oluyor. Onun tek iyi olduğu ders tarih, diğer derslerle alakası yok, Kemalist ve K-pop antiso ve futbolla ilgileniyor. İşte çocukla arada takılıyoruz, diğer arkadaşlarımızla beraber falan vakit geçiriyoruz. Ben Sinan'ın bu aralar davranışlarını sevmeye başladım. Sonra Sinan bana Instagram'dan çıkma teklifi etti, ben de bilmiyorum falan dedim, çok ısrar edince kabul ettim. Sevgili olduğumuz arkadaşlarım dışarı çağırıyordu ve bazı arkadaşlarımın sevgilileri falan da geliyordu, bana bir daha onlarla buluşmayacaksın dedi. Ben de sana ne falan dedim, işte bu gibi olaylardan ve bazı özel sebeplerden dolayıyla biz ayrıldık. Zaten ciddi bir ilişki değildi, bu yüzden pek umursamadım. Sonra okula Ata diye bir çocuk geldi. Ben çocuktan bayağı bir hoşlanmaya başladım, arkadaşlarıma falan anlattım. Onlar da bizi şiplemeye başladılar falan. Ata da Sinanlarla takılmaya başladılar, hatta Sinan Ata ile baya kanka oldular, çok da iyi anlaşıyorlardı. Ata çok kafa dengi bir çocuktu, arkadaşlarımla falan Sinan ile Ata'yı karşılaştırınca diyoruz Ata bin basar. Bu arada biz Sinan'la ayrıldık ama yine eskisi gibi arkadaştık, yani samimiyetimi bozulmamıştı. Sinan'ın bu aralar davranışlarından hiç hoşlanmamaya başladım, zaten ilk başta da demiştim egolu falan diye ama bunun en yakın arkadaşlarına da bu değişik davranmaya başladı. Sinan'ın en yakın arkı Utku. Sinan Messi'ci, Utku ise Ronaldo'cu. İşte Sinan Utku'nun yanında sürekli Ronaldo'yu eziyor, Messi'yi övüyor ve Sinan Beşiktaşlı, ben ve arkadaşlarım Galatasaraylı ve sürekli Galatasaray'ı eziyor, Beşiktaş'ı övüyor. Bence bunlar hiç hoş değil ve Utku bana Sinan'ın bu davranışlarından hiç hoşlanmadığını, hatta bir kavga olsa da onunla küssem dedi. Neyse işte bir gün Ata bana Instagram'dan çıkma teklifi etti, benim ayağım titremeye başladı, tabii kabul ettim. Sonra onunla bir kafede buluştuk, orada oturduk, ona Sinan ile geçmişimizi anlattım çünkü bilmiyordu, o da bana eski sevgililerinden falan bahsetti, yani öyle konuştuk, muhabbet ettik, bayağı bu güzeldi. Sonra ben bu attım ama Sinan'ı çıkardım çünkü gerçi illa öğrenecek ama yine de şu an bilmesini istemedim ve Sinan'ın arkadaşlarını da çıkardım ve attım. Sonra bu ok ona birinci atmış. Sinan da bana cidden öğrenemeyeceğimi mi sandın sen, sadece olacakları bekle yazdı. Ata'ya biz hala sevgiliyiz, ikimizi birden işletiyor falan demiş. Eskiden sevgiliyken olan mesajlaşmaları göstermiş. Atay'la buluşup ona bütün yalanları söyleyecek, bizi ayırmaya çalışacakmış. Ben evde sinir krizi geçirdim, sonra arkadaşlarımı çağırdım, anlattım olanları, onlar da bu Sinan salak mı?
Merak etme zaten öyle bir şey olmadığını herkes biliyor falan dediler. Ben onların yanında baya bir ağladım. Çünkü biliyorum Sinan bizi ayırmak için elinden geleni yapacak. Ata da bana sen kafanı takma, ben yarın konuşacağım onunla, gerekirse kavga edeceğim ama ben yine de halledeceğim dedi. O da zaten inanmadı Sinan'a ve diğer arkadaşlarım da dedi öyle bir şey yok diye. Ben sonra dedim arkadaşlarıma eğer Ata benden Sinan yüzünden ayrılırsa Sinan'ın dedikodusunu çıkartırım. Onun bende bir sürü ifşaları ve sırları var, onları gider yayarım ve Sinan bir arkadaşım Ceren ile çıkacaklarmış, o da zaten bana dedi Sinan'la buluşsam senin için bir sıkıntı olur mu diye. Ben de tabii ki buluşabilirsin, hatta sevgili bile olabilirsin dedim. İşte ben de Ceren'e Sinan seninle flört ediyorken bana bunları yaptı derim, Ceren'i de Sinan'dan soğuturum dedim. Zaten Ata eğer bana güvenmiyorsa bu ilişkiyi devam ettirmemizin bir anlamı yoktu. Ve o buluşacakları gün gelir.
Part two.